El-Rahmanu ya Allah.
Kainatta bütün yaratılmışlara merhamet eden Allah.
El-Rahim ya Allah.
Ahirette ise sadece mümin kullarına merhamet edecek olan Allah.
El-Meliku ya Allah.
Kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdar olan Allah.
El-Kuddüs ya Allah.
Hata, gaflet, acz ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan Allah.
Es-Selamu ya Allah.
Kullarını selamete çıkaran, cennette kullarına selam veren Allah.
El-Mu'minu ya Allah.
Gönüllere iman veren, kendine sığınanları koruyan Allah.
El-Muheyminu ya Allah.
Gözeten ve koruyan Allah.
El-Azizu ya Allah.
Mağlup edilmesi mümkün olmayan ve aziz olan Allah.
El-Cebbaru ya Allah.
Dilediğini zorla yaptırmaya gücü olan Allah.
El-Mutekebbiru ya Allah.
Her hadisede büyüklüğünü gösteren Allah.
El-Haliku ya Allah.
Bütün varlığı yoktan var eden Allah.
El-Bari'u ya Allah.
Her şeyi birbirine uygun yaratan Allah.
El-Musavviru ya Allah.
Her şeye bir şekil ve özellik veren Allah.
El-Gaffaru ya Allah.
Mağfireti çok olan ve affeden Allah.
El-Kahharu ya Allah.
Her şeye istediğini yapabilecek galip ve hakim olan Allah.
El-Vehhabu ya Allah.
Her türlü nimeti bağışlayan Allah.
Ya Allah.
Yaratılmışlara ihtiyaçlarını veren Allah.
El-Fettâhu ya Allah.
Tüm zorlukları açan ve kolaylaştıran Allah.
El-Alim ya Allah.
Her şeyi çok ve en iyi bilen Allah.
El-Kabid ya Allah.
Sıkan, daraltan Allah.
El-Basit ya Allah.
Açan, genişleten Allah.
El-Khafid ya Allah.
Dilediğini alçaltan ve aşağıya indiren Allah.
El-Rafi'u ya Allah.
Dilediğini yükselten ve yücelten Allah.
El-Mu'izzu ya Allah.
Dilediğine izzet veren, ağırlayan Allah.